Bugün sizlerle arkadaşım Ege ile birlikte PUBG oynuyoruz. Misafirimiz Ege, tanıştırayım. Ege.
Biliyorlar zaten.
Oğlum hayır, yayınlamadım videoyu. Konuş.
He. Merhaba arkadaşlar.
Baktık misafir diye geldiler. Biz de oynayalım bir tur dedik. YouTube'a da atarız dedik. O da kabul etti. Başlayalım hazırsanız. Hemen eşleşin. Arkadaşlar, oyun başladığında, yani uçaktan atladığımızda ben size ulaşırım.
Nerede atla dersen atladım.
Sen nereye istersen Ege. Evet arkadaşlar. Şu anda başladık oyuna. İstediğin yere atla Ege ya. Bir yere atla ya.
Atladım.
Tamam. Dümdüz in. Dümdüz in.
Tamam.
Bak şöyle yap. Şöyle daha hızlı ineriz.
Tamam.
Şuraya doğru inelim. Şuraya doğru inelim lan. Şu tarafa doğru inelim. Orada daha bereketli.
Anladım.
Tamam. Yeter kanka. Tamam gari. Oo, ne kadar şanslıyım lan. Evin çatısına. <laughs> Ulan Ege, şimdi sana bir şey bırakmayacağım oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber kanki?
İyi. Hiç öyle PUBG oynuyoruz. Birer vuruşuyoruz adamlarla. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Ben de seninle oynuyorum.
Şimdi burada enerji içecekleri. Tamam. Abi şu pompalılardan nefret ediyorum. Ege, sen nefret ediyor musun?
Neyleri?
Pompalı silah. Ben nefret ediyorum.
Ben
Aha aha, bekle bekle. Oğlum adam. Nerede lan bu? Aşağı yapmış.
Enemy down.
Abi. Kafadan indirdim. Tamam.
I need a weapon.
Ben valla silah bulamadım.
Sen bulamamak mı silah?
Evet.
Ben iki tane <laughs> bulmak silah. Birisini adamdan çaldım, diğerisini. Oğlum ya, çok canım gitti ya. Neyse şu SK-12'leri alam da bari. Oğlum adam var, adam var oğlum, konuşturma, bekle.
Doruk Doruk.
Oğlum bekle, adam var.
Neredesin?
Oğlum adam var.
Anladım anladım.
Ya oğlum ya, kurtarsana beni lan, kurtar oğlum.
Neredesin oğlum?
La oğlum buradayım lan, gerizekalı. Ya Ege.
Salak, silah yok.
Ege Ege Ege.
Silah mı yok?
Oğlum beyinsiz misin? Ege koş Ege. Gebertecek adam beni. Ya Ege ya, Ege ya.
Oğlum, silah mı yok?
Oğlum ya, çık oyundan çık. Sen gelesiye senin yüzünden.
Arkadaşlar oyunda yenildim. Tekrar oynuyoruz. Ege Bey yetişemedi.
O zaman birlikte oynayalım kanka.
Evet. Ege.
Ha.
Ya, sakal ya, neydi? Yakalambaç oynuyor. Gel gel. Gel.
Hadi.
Şu anda kayıtta. Ebe. Ebe. <laughs> Göremiyor ki, kör.
Gördüm ki şuradasın.
Oo abi abi abi. Hayır, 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 hayır. Bana vurursan ebe olurum. Ege Ege gözü kör Ege Ege. Bak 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 ne yapıyorum sana, bak bak. Ege Ege. Oğlum senin gözün kör mü lan? Bak burada burada. Bak. Bak inip kalkıyor, bak inip kalkıyor, inip kalkıyor. Kör Ege kör Ege. <laughs> Gidiyor. Kör Ege gelsene. Arkadaşlar maç başlasın. Arkadaşlar Ege ile ayrıldık. Yanlışlıkla 3 numarayı takip etti. İyi iş becerdin değil mi Ege? İyi iş becerdin ayrılmakla.
Ben ne bileyim.
Valla onun birisi seni öldürürse valla bir şey yapmayacağım he. Hayır bombası belki senin kafana atabilirim diye. Abi onun daha oyuna yeni bak adamlar ateş açıyor ya. He sana açıyor doğru. Bir de flash bombası sana. Ege oğlum kaç. Kaç oradan.
I need a weapon.
Kaçtım.
Kaç tamam bekle iniyor. Ben seni korurum. Benim neredesin lan? Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Bot gibi. <laughs> Gel gel. Şuraya gidelim gel. Ya da adamlara girek.
Oğlum.
Adamlara girek gel gel.
Sen
Oğlum nerede lan bu adam? Bekle abi ben sana göstereyim.
benim silahım yok.
Enemy down.
Ya oğlum ya. Tamam güzel. Al. Kanka oğlum o kendi adamımız. Çekil oradan.
Enemy. Enemy down.
4, 3, 2, 1. Çekil Ege.
Enemy.
Enemy down.
Adamı vurdum, adamı vurdum. Yardım etme, yardım etme. Yardım etme. Şeyi vurdum, 3 numarayı. Yardım etme.
Etmiyor zaten.
Oğlum etme, sakın etme bak. Ayağına geliyor, etme. Kurtarma sakın. O tuşa sakın basma. Bırak ölsün.
Korumasaymış değil mi?
Hayır oğlum, ben el bombası attım da adamın kafasına. <laughs> O derecede yani.
Oha!
Neyse, bekleyeceğiz mecburi.
Oğlum bana silah versene.
Oğlum bizim aramıza girerse olacağı bu.
I need a weapon.
Bana silah versene.
Bekle oğlum. Senin silah yoktu değil mi? Mermisi var mı? Bekle. Al.
I need a weapon.
Tamam var.
Tamam. Güzel.
I need a weapon. I need a weapon.
Oğlum o tuşa basma lan.
Basmıyorum ki.
Ben bunun skarını alırım kanka. Sen beni koru sadece.
Fuck you.
Ne diyorsun lan?
I'm gonna fuck you man.
Adam öldü lan.
Gel gel, boş ver. Ben ona küfrettim. Gereken cevabı verdim. Oğlum bana silah lazım ya. Tamam aldım. Abi. He tamam oğlum, sen değilsin değil mi? Oğlum.
Şu benim lan.
Noob يا نوبات يا نوبات.
Tamam sen.
Ege kaç Ege. Ege bekle Ege. Ege.
Kurtar beni.
Ege. Adam nerede? Oğlum adam uçuyor lan adam. Oğlum adam hile kullanıyor. Oğlum adam uçuyor lan, adam uçuyor.
Öldü mü?
<laughs> Adam. Abi hile var neyse.
Öldü.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. Bu son tur. Arkadaşlar ambarda başladık, takım ölüm maçı. 56 seviye olan var lan bizden. Umarım adamlar bizi fazla zorlamaz.
Amin.
İnşallah, hadi bakalım. Kar 98 alalım. Bir de benim şurada bir silah var. SK-12 evet. Nerede o? SK-12. Burada değil yani, burada. Oğlum full 1. Dünya Savaşı şeyleri var lan. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Bırak. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Tamamdır abi ya.
Adamlar gittik ya.
Şimdi oğlum dümdüz git. Icardi'cim. Savaş yani.
Adamlar yok oğlum.
He, şimdi başladık kanka.
Team match, let's go.
Maça başladık. Hemen şuradan ben bir el bombası göndereceğim. Uy!
The blue team has scored for the first time.
Abi adamın biri benim arkadaşı öldürdü. Ege oğlum orada adam var lan. Tamam Ege tamam. Adam öldürdüm. Adam tamam kanka, adam öldü.
Ha?
Adam. Aha biri şey almış.
Bitiriyorum lan.
Evet. Nerede lan bu adamlar? Oğlum. Nerede? Oğlum.
Ölüyor.
Oğlum adam beni yumrukla öldürüyor.
Reloading.
Oğlum adamın <laughs> oğlum bu adamın kaç canı var lan? Tamam geberdi. Geberdi. Geberdi.
Öldüm.
Vur. Vur.
Öldüm.
Oğlum tamam. Abi kaç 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 kaç.
Doğdum.
Abi kaç kaç. Abi kaç kaç kaç. Abi ya. Ya. Aa bak biri daha geliyor.
Öldüm yine.
Aa, bu kaleyi ben ölümüne savunurum. <laughs> Abi kaleyi de ne ölümüne savundum he. Ege dikkat et, kafana el bombası yeme.
Tamam kanki.
Oğlum Ege sen nereye kaçıyorsun lan?
Doğduğumuz yere.
Oğlum niye oraya kaçıyorsun lan? Savaşsana lan.
Adam yok oğlum.
Oğlum. Var lan var var.
Yok amına koyayım ölüyoruz.
Abi valla kimse yok ya. Abi
Ölüyor.
nereden ölüyorsun oğlum ya? Canın dolar birazdan, bekle. Bak doluyor canın. Ege altıma gel kanka. Şuradan şu güzel bir flash bombası. Güzel. Oradakiler şaşmıştır.
Killing spree for the blue team. The blue team streak has just been
Öldürdüm.
Oo adamsın lan.
put to an end.
Ben buradan keskin nişancı yapıyorum. Ama kimse gelmiyorum. Ben aman neyi?
Öldüm.
Aman neyi?
Doğdum.
Öl öl tekrar diril. Öl öl tekrar diril.
Keşke Bizde de böyle şey.
Ölüp ölüp tekrar dirilir derler ya.
Keşke
Tamam abi, MK Yusuf Boss ölmüş.
ölmüş mü?
Yani bir adam öldü.
Yanlışlıkla oldu. Ha.
Abi oğlum adamlar benim dibimde lan. Oo! Oğlum adamın full kafasına vuracağım. <laughs> Ege Ege ben de öldüm.
Öldü.
In the lead.
Oğlum ya adamları nasıl biz kafasına beyninden vuracağız ya.
Ben ne bileyim.
Gönderdim lan el bombasını. Artık kimin kafasına denk gelirse. Ege sen varsan çekil. Tamam. Ege oğlum yok.
Killing spree for the blue team!
Ege sen neredesin lan?
Ben buradayım.
Oğlum gözümün önüne gel lan. Ya Ege orada niye saklanıyorsun korkak tavuk.
Saklanmıyorum ki.
Oğlum gel lan şu benimle. Gel lan.
Geliyor.
Asker arkadaşımsın sen benim, gel. Oğlum koş lan koş. Koş.
Expired.
Güzel. Ege istediğinden kadar yağmala.
Reloading.
Abi Ege adam geldi kanka. Kanka adam geldi.
The blue team's streak has just been put to an end.
SK 12 ver.
Cover me.
<laughs> Oğlum.
Nice shot.
Oğlum biz birbirimizi yiyoruz ya. Anam.
Öldü.
Ben de öldüm. Ege de öldü. Ben de öldüm. Abi şunu umarım atmam. Tamam atmamış. İptal abi. Üstten göndermeyeceğim abi.
Doruk neredesin ya?
Onu bekle ya. 5, 4, 3 tamam gönderdim.
Amına.
Şimdi.
Oha lan. Adam beni şeyle öldürdü ama.
Ne? Oğlum küfretme lan.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Reloading.
<laughs> Enayi. Oo abi enayi dedim. Adam enayi beni enayi diyor. Oğlum kaç lan kaç. <laughs> Oh yes be.
Nice shot.
Gel gel. <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum dönüyoruz dönüyoruz tekrar öldürüyoruz. Dönüyoruz dönüyoruz ölüyoruz. <laughs> Ama nasıl bir deli bir kavgaysa he. Abi gönderdim lan sizin oraya.
Killing spree for the red team!
Tabi adam varsa. Oğlum tamam tamam. Hay öldürmedi.
The red team's streak has just been terminated.
Lanet olsun. Kaç. Tamam kaç. Full kaç. Ege full kaç.
Blue team victory.
Güzel kazandık kanka ya.
Mr.
Bu ne amına?
G. Mr. G.
Mr. G.
Onun sayesinde kazandığımız bir. 40 kişiyi gebertmişiz lan. Vay be oğlum lan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.